İstesek de istemesek de yaşam seçimlerle oluşuyor.
Evet.
Ben bu suyu içmeye karar verebilirim, içmemeye karar verebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Her iki halde de bir açık, seçik veyahut da gizli, örtük bir karar var.
Doğru.
Bu programı konuşmaya karar verdik, vermeyebilirdik ama başka bir karar olurdu. Sabahleyin kalkışımızdan yatışımıza kadar, yatarken de efendim her anımızla ilgili farkında olduğumuz, olmadığımız kararlar var.
Hı hı.
Kritik soru şu: bu kararları seçerken gerçekten biz mi seçiyoruz?
Hı.
Bu kararları seçtiğimizin farkında mıyız? Ve bu seçtiğim karar hakikaten benim seçtiğim bir karar mı?
Hı. Biraz açar mısınız hocam?
Şimdi hapishane...
Yani benim seçmediğim bir karar olası mıdır ki?
Evet.
Yani şimdi su içen de benim, içmeyen de benim.
Evet.
Her iki durumda da karar veren ben olmuş olmuyor muyum?
Şimdi benim bir geçmişim var. Ben bu geçmiş içerisinde kısaca anlatayım. Şöyle büyümüşüm. Annem önüme 4 tane köfte koymuş.
Hı hı.
Demiş ki ye.
Tamam.
Doymuşum. Şimdi içimden sistem, yaratan sen demiş ne zaman doyduğunun farkına varacak şekilde seni yarattım demiş.
Doğru. Tamam.
Ben de 3,5, 4, 5 yaşında diyorum ki anne doydum diyorum. Anne diyor ki 4 köfteyle doyulmaz diyor.
Heh.
Ulan bana doydum gibi geliyor. Şimdi doydum anne diyor. Doyulmaz diyor. Aç kalacaksın diyor.
Tamam.
Diyor. Şimdi diyorum ki ulan demek ki ben öyle bir insanım ki doyduğumu dahi anlayamıyorum. Sistemimde bir yanlışlık var diyorum. Tıka bısa aldım bilmem ne yiyorum. Şimdi su içmeme geleyim.
Heh.
Su iç denmiş. Her 5 dakikada bir su iç denmiş bana. İçesim yok demişim. Olur mu? Çok sağlıklı. İçmen lazım. 5 dakikada bir su iç denmiş. Şimdi bu suyu içmeyi ben götürürken, 4 köfteyi yerken gerçekten ben mi seçmiş oluyorum?
Annem mi seçmiş oluyor?
Yoksa o içimdeki gardiyan mı söylemiş oluyor?
Anladım. Büyüyünce geçmez mi hocam?
Şimdi yapılmış araştırmalar var Polat. Geçmediği gibi. Kendi çocuğuma da anamın yaptığının aynısının tıpkısını yapıyorum.
Tamam hocam.
Bunu insanlarla yapmamışlar, maymunlarla yapmışlar. Nasıl bir kültür?
Anladım.
Araştırma içine girmeyeceğim ama hakikaten enteresan bir şey.
Yani kalıyor diyorsunuz değil mi hocam?
Evet, nesilden nesile aktarılıyor.
Araştırması da var, varsayımsal bir şey de söylemiyoruz.
Evet, böylelikle kültürümüz oluşuyor.
Aha.
Evet.